Başlamış mı? Evet. Arkadaşlar, Enes Batur daha demin benim, yani Enes Batur böyle isim koyuyor, öyle bir isimler koyuyor. Enes Batur olduğunu iddia ediyor. Ama sakın inanmayın. Hem zaten abone olacağım, like atacağım, tanıtacağım diye. Bunu zaten Enes Batur olsa bile bunların %100 yalan atacağını düşünüyorum. Hani çok kişi böyle Enes Batur'um diye yalan atabiliyor. Daha demin bir tane yalan attılar bana. Enes Batur'um diye iddia etti kendi. Ben inandım. Gerçek de olabilir, olmayabilir de. Enes Batur olsa ne olacak diye aklımdan geçti. Enes Batur olsun, umurumda bile değil. Yani niye boş yerine hesabımı vereyim diye düşüncesine kapıldım. Hani size de Enes Batur yani gerçekten gelme ihtimali varsa, hani öyle bir şey derse hiç kabul etmiyorsunuz. Yani daha çok siz üzülürsünüz. Bay bay arkadaşlar. Bu bilgiyi kendim söylemek istemedim. Kendimi söylemek istedim. Hani siz de böyle bir duruma düşmeyin. Bay bay.